Ne varsa suratıma sürmeye başladım. Yani böyle sıva çektim suratıma. Sonra bir kaş kalktı böyle bir. İçeri girdim falan. Büyük umursamıyor beni yalnız. Öyle böyle bakmıyor. Yani adam işine odaklı. üç saatlik bir gece yayınıydı. O esnada da böyle birkaç olay oldu. Ben böyle işte bakıyorum, flörtleşemiyorum yani. O kadar ya çırpınıyorum orada ve gitgide umursamıyor. Ondan sonra e, sevgili arama motorumuz korusun Tanrımız. Oradan hemen Rıza Esendemir diye aramaya başladım. Bayağı kapanmış defterler, işte boşanmış falan filan. Orada bir rahatlama geldi bana yine. Devam edebilirim. <laughs> Arada mı yapıyorsun bunları böyle? Arada canım, ben bir lavaboya gireceğim diye reklam arası.
Ben bir lavaboya.
Tak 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 tak. İyiymiş yalnız ha. Neyse devam devam böyle. Yayın bir yarım saat uzadı. Bir, ben bir böyle mutlu oldum, heveslendim. Belki o yarım saat birinde diye. Hiç umursamadı. Ertesi gün bir şey yapmam lazım, bir diyalog kurmam lazım Rıza'yla. Mesaj attım. Dedim ki
Rüyamda seni gördüm, iyi misin diye mesaj.
yok, o kadar da klişeye düşmedim. Şey dedim ya, dedim bu yayınlı kayıtlar ne zaman dedim vereceğim. Fanlar soruyor falan. O zaman bir tane bile fanım yok. Kimsenin bir şey sorduğu yok. O da böyle kısa bir cevap attı. Ben dedi yollarım dedi hazır olunca. Dedim tamam artık biraz gurur yap. Ben de ne haber gurur. Ertesi gün bu sefer sabahtan başladım. Kayıtlar daha çıkmadı mı diye. Akşama doğru cevap attı falan filan.
Doğru düzgün cevap.
Onun da o gün son yayını var.
Güzel tekmiş. Tabii. Tabii.
Abi arkadaşımın doğum günü var. Ben oradayım. Acayip efkarlıyım böyle. otuz kişi şak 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 herkes oynuyor. Ben böyle oturuyorum. Sürekli aşık oldun o zaman. Ben bittim ya. Bittim yani.
Aa, Ya yayından hala gelmemiş.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum.
Ve şey diyorum ya, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ve bu platoniğe bağlayacak yani.
Bak neler diyor.
Bir bittim diyorum. Neyse o akşam bir şey oldu falan filan, mesaj geldi Rıza'dan. Ne yapıyorsun hadi dedi, bu son yayını kutlayacağız. İstersen dedi şey yap, uğra radyoya.